Lübnan, Orta Doğu'nun göbeğinde olması nedeniyle kaostan, savaştan ve terörden bir türlü uzaklaşamayan bir ülke. Aslında Lübnan'ı tanıyınca bildiğimiz Orta Doğu devletlerinden farklı olduğunu anlayacaksınız. Günümüzde olmasa bile bir zamanlar eğlencenin, eğitimin ve sanatın adresi Doğu'nun Paris lakabının gerçek sahibi Lübnan'dı. Peki ne değişti? Hadi birlikte Lübnan'ı tanımaya başlayalım. Lübnan Cumhuriyeti, denizcilikle ünlü Fenike uygarlığının tarihte bulunduğu topraklar üzerinde, yani Doğu Akdeniz'de bulunan bir Arap ülkesi. Sınırları kuzeyinde ve doğusunda Suriye, güneyinde ise İsrail'le çevrilidir. Yüzölçümü ise on bin dört yüz elli iki kilometre kare. Büyüklüğü Bursa kadar bir ülke. Başka bir karşılaştırma yapacak olursak Türkiye'nin içerisine tam yetmiş sekiz tane Lübnan sığdırabiliriz. Lübnan halkı kendini diğer Orta Doğu ülkelerinden ayrı tutuyor. Arap dünyasının en modern, özgür ve eğitimli ülkesi olduklarını savunuyorlar. Ülkede kırk iki tane üniversitenin bulunması bu düşünceyi doğrular nitelikte. Bu sayı kulağınıza az gelmiş olabilir. Ancak Bursa kadar büyüklüğe sahip bir yerde kırk iki üniversitenin olduğunu düşündüğünüzde eğitime verilen önemi göz ardı etmek kaçınılmaz. Lübnan'ın resmi dili Arapça olmasına rağmen Birinci Dünya Savaşı'nda Fransa'nın Lübnan'ı işgali nedeniyle nüfusun çoğunluğu Fransızca diline de hakim. Fransa'nın Lübnan'ı işgalinden önce bu topraklarda Osmanlı Devleti dört yüz yıl kadar hüküm sürmüştü. Bu ülkede on sekiz farklı dini inanışa sahip topluluk yaşıyor ve halkın yüzde kırkını Hristiyanlar oluşturuyor. on sene öncesine kadar dört buçuk milyon dolaylarında olduğu tahmin edilen Lübnan nüfusunun bir buçuk milyon Suriyeli sığınmacının da ülkeye alınmasıyla altı milyona kadar yükseldiği tahmin ediliyor. Nüfusunun üçte biri kadar sığınmacı ülkenin ekonomisine ve sosyal yapısına ciddi yük oluşturuyor. bin dokuz yüz kırk sekizden beri ülkede nüfus sayımı yapılmıyor. Ülkede çok fazla etnik grup ve farklı dini topluluk yaşadığı için birinin diğerine üstün çıkması durumunda bunun olası bir iç savaşı tetiklemesinden korkuluyor. Lübnan'da dört farklı Müslüman mezhebine, on iki farklı Hristiyan mezhebine inanan toplulukların yanında Dürziler ve Yahudiler de bulunuyor. Halkın yüzde doksan üçünü Araplar, yüzde altısını Ermeniler oluştururken yüzde birini ise diğer etnik gruplar oluşturuyor.
Toplum yapısındaki farklı etnik gruplar meclis binasında da aynı karışıklığa sahip. Şiiler, Hristiyanlar, Yahudiler ve Sünniler mecliste kendi haklarını savunuyor ve devlet üzerinde kendi gruplarının söz sahibi olmasını istiyorlar. İşte bu yüzden Lübnan demokratik bir ortam yaratmak isterken her kafadan başka bir sesin çıktığı doğru düzgün bir devlet yapısı olmayan bir ülke haline geldi. Lübnan bir zamanlar Orta Doğu'nun en düzenli ve yaşam koşulları en elverişli ülkelerinden birisiydi. Arap-İsrail çatışmasının sonucunda Filistinliler Lübnan'a sığınmacı olarak yerleşmeye başladı. Bu istikrar ve düzen ortamı giderek bozuldu. Lübnan'a yerleşen Filistinlilerin de etkisiyle bin dokuz yüz yetmişli yıllardan itibaren Müslümanlar, Lübnan'da yaşayan Hristiyanlar karşısında sayıca üstün konuma geldiler. Bu üstünlük yönetime de yansıdı ve Müslümanlar ülke yönetiminde Hristiyanlar kadar söz hakkı almaya başladı. Lübnan'da olası bir Müslüman-Hristiyan savaşı kaçınılmazdı ve öyle de oldu. Nisan bin dokuz yüz yetmiş beşte Aziz Maron Kilisesi önündeki Hristiyan militanlar bir otobüsün içerisinde bulunan yirmi yedi Filistinli mülteciyi öldürdü ve bu çekişme iç savaşa dönüştü. İç savaş Filistinliler ve Hristiyanlar arasında çıkmış olsa da bir süre sonra Beyrut'ta yaşayan herkes hayatta kalmak için bir saf seçmek zorunda kaldı. İsrail, Filistin Kurtuluş Örgütü militanlarını bahane ederek Lübnan'ın güneyini işgal etti. Suriye ise Maruni Hristiyanlarını bahane ederek Lübnan'a müdahale etti. Savaşın perde arkasında Suriye ve İsrail savaşı yatıyordu. Suriye ve İsrail'in ipini de abileri Amerika ve Rusya tutuyordu. Lübnan ordusu ülke üzerindeki yönetimini tamamen kaybetmişti. Bugün Suriye'de yaşananların benzeri o gün Lübnan'da yaşanmıştı. on beş yıl süren savaşın en kanlı günü on altı Eylül bin dokuz yüz seksen iki tarihinde yaşandı. İsrail yanlısı faşist Hristiyanlar Beyrut'ta bulunan Filistinlilerin kaldığı kampı basarak kadın çocuk ayırt etmeden üç binden fazla mülteciyi öldürdüler. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Suudi Arabistan'da imzalanan anlaşmayla savaş sona erdi. İç savaş sebebiyle yüz elli binden fazla insan hayatını kaybetti. bir milyona yakın Lübnanlı ülkesini terk etmek zorunda kaldı. Savaştan sonra Lübnan'ın yaralarını sarması hiç de kolay olmadı.
Ülkede Hizbullah gibi bir gerçek de var. bin dokuz yüz seksen iki yılında Güney Lübnan'da İsrail'i o zamanlar işgal etmekte olduğu Güney Lübnan'dan çıkartmak ve ardından İsrail'i yıkmak amacıyla kuruldu. Bu sebeple A B D başta olmak üzere birçok devlet tarafından terör örgütü olarak kabul ediliyor. Oysa Hizbullah güvenlik güçleri, hastaneleri ve okullarıyla Beyrut'ta devlet gibi bir yapılanma haline gelmiş durumda. Suriye ve İsrail'in çeşitli servisler yoluyla hala ülkeye müdahale ettiği düşünülüyor. iki bin beş yılında seçim vaadi Suriye güçlerini Lübnan'dan çıkarmak olan Başbakan Refik Hariri'nin suikaste uğraması da böyle düşünülmesindeki en büyük etkenlerden biri. Lübnan, tarım yapamayan, sanayisi ve fabrikaları olmayan, birçok şeyi ithal eden, kısacası dışa bağlı bir ülke. Geçtiğimiz günlerde devletin ayakta kalabilmesini sağlayan en önemli kaynaklardan birinde Beyrut limanında şiddetli bir patlama meydana geldi. İthal edilen ve stoklarda bekleyen malların hepsi kül oldu. Haliyle meyve, sebze ve diğer temel gıdalar kara borsaya düşerek değerinin üç beş katına satılmaya başlandı. Bu patlama devleti sonu bilinmeyen bir çıkmaza sürüklemiş durumda. Patlamadan kısa bir süre sonra İsrail'in saldırıyla ilgimiz yok şeklinde açıklama yapması da bu patlamada İsrail ya da Suriye'nin parmağının olup olmadığını akıllara getirdi. Umarım Beyrut'ta bir gün yine savaşın, terörün ve patlama korkusunun yerini eğlence, eğitim ve sanat alabilir. Video burada sona erdi. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.